Sıkın dişinizi. Son bir acıyacak şimdi. Bitiyor.
Ulan halkalı ayı. Bir bak bana. Bende hiç acıdan korkacak tip var mı? Delsen gıkım çıkmaz da sen yersin kurşunu, o başka. Devam et. Ben...
Çık dışarı hadi.
Gazanfer kardeşim bak böyle
Cebrail öldü. Bilal dün gece Cebrail'i öldürmüş.
Çekil.
İrfan kafayı mı yedin? Otur şuraya.
Ne oluyor lan seninle?
İrfan dur. Yanlış bir şey yapma.
Lan oğlum Cebrail diyorum, Cebrail. 40 yıllık adamım benim, elim kolum. Niye yaşatayım Bilal solucanını?
Soruşturma açmışlar şubeye. Cinayet de Bilal'in peşinde, haberin var mı? Bilal'e dokunursan hepimiz yanacağız. Anladın mı şimdi niye? Ben sana söz veriyorum. Bilal'le ben ilgileneceğim, merak etme. Sen bana çocuklardan haber ver. Çıktılar mı içeriden?
Çıktı.
İyi. Başlayın.